Herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Tırımızı çalıştıralım. Ve tır devrediliyor. Şöyle. Aynen, tamam. Şimdi nereye gidiyoruz? Kullanılmış plastikler, Meşi, Dortmund, Castle hedefimiz. Aynen. Şimdi şöyle bir haritaya hemen bir bakalım. Neredeymiş Castle? Geldiğimiz yer ya. 3 tane de mesajımız varmış. Ona da bakalım. Ne varmış burada? Kendi aracına sahip olan şoförler aranıyor. Banka. Son model Volvo çekiciler. Tamam. Olmadı zaten belki bu bölüm kendi çekicimizi alırız. Şöyle bir saniye, başka bir şey var sanki burada. Hop. Bu nedir acaba? Şurada garajlar var. Ya işçi bulma kurumu. Şöyle bir şuraya bir gidelim de. Verelim gaz biraz. Sinyalimizi önce tabi verdikten sonra farlarımız bir tık açık sanırım. Hop. Unutuyorum kontrolleri ya, ben hani bir oyundan oyuna atladığım için hiç unuttum. Acaba diğer soru işareti büyük ihtimalle şey galeri. Şimdi kaç kilometreymiş yolumuz? 118. Tamam ya, fazla bir şey değil. Soru işareti. En son artık bir dahaki sefere gelişimizi yapacağız. Şöyle ben hız kurallarını biraz ihlal ederek süreceğim. Hızlı hızlı gidelim yani. Yani çok da bir şey yok buralarda. İkinci video çok geç geldi. Bunun nedeni montaj sırasında birkaç sıkıntı oldu. Ondan kaynaklı.
Aslında benim mesela şu sol üst köşede, pardon sağ üst köşede olan aynayı kapatmam lazım. Öyle biraz gerçekçiliği baltalıyor ama böyle sürmesi daha kolay oluyor. Şu tırı sollayalım hemen ya. Böyle ışıklarımızı biz de açalım ama sanırım ışığımız yok. Hızlı bir şekilde gideceğiz. Bakalım kaça kadar çıkacağız. Direksiyon seti olsa çok daha iyi olurdu ama yani böyle de fena değil. Bu yükü teslim ettikten sonra belki kendi tırımızı alırız ama fazla da bir paramız yok. Mecburen bankadan kredi çekeceğiz. Farming Simulator'da da aynısını yapıyorum. Şu virajı bu şekilde hızlı dönebilecek miyiz? Döndük ya. Güzel. Tık açalım. 138'e kadar çıktık. Polis görürse cezayı basacak tabii. Hadi bakalım 150 olacak mı? Yok. Hop. Az daha çarpacaktık ya. Farming Simulator serisine de başladık kanalda. Tekrardan sezon 2 olarak. Star Wars serisi var tabi. Frostpunk'a devam ediyoruz. Anno var. Rise bitti. Büyük ihtimalle Far Cry'da hani bitmesine gerçi daha var ama ilk bitecek olanlardan biri de Far Cry. İkinci bitecek olan. Büyük ihtimalle.
Ondan sonra belki Assassin's Creed'e başlarız. 2'den itibaren. Gerçi ben de sadece Assassin's Creed 2 birkaç tane daha serisi var. Yani Brotherhood falan var. 2'den sonra o çıktı. Brotherhood'dan sonra da Revolution çıktı. Daha sonra da işte Assassin's Creed 3 geldi. Geldik. Zor olan değil ya. Şöyle 15. Hızlı bir şekilde geldik ya. İkinci seviye olmadık tabi. Şöyle kendi tırımızı alsak ben de şöyle önce bir işlere bakalım. Nakliye piyasasında neler var, tek seferlik bir iş. Yani çok da bir seçenek yok. En iyisi biz kendi tırımızı alalım. Önce bankaya uğrayacağız. Da ondan önce şöyle nerede o? Çekici parçaları, çekici galerileri. Önce bir kendi çekicimizi alalım. Volvo alırız. Seçilen galeriye git. Şimdi. Hayır. Ya bu turdan da başlayabiliriz aslında da. 18. seviye, biz birinci seviyeyiz. Paramız yetmiyor ama ona da yetmez. Büyük ihtimal buna da yetmeyecek zaten. Bize 113 değil 114 bin lazım. Bir de şeye bakalım, Renault'a bakalım. Olmadı, oradan devam ederiz.
Seçilen galeriye bir gidelim. Olmasın. Şu yeni kasalardan olsun. Bunun fiyatı 115. Yani az çünkü aynı. Şeyine bakalım. Bu 380 beygirmiş. Diğeri o daha fazladır belki ya. 420 tamam. Volvo alacağız. Bunun beygiri gücü falan daha yüksek. 107.000 oluyor ya. Bu bize yetmiyor arkadaşlar. Birkaç tane daha iş yapmamız lazım mecburen. Şöyle ücreti en yüksek olan bu olabilir. Mesela burası Belçika'ya gidebiliriz. Mesafe başına ücret. Ya şöyle hani daha önce gitmediğimiz bir yere gidelim. Mecburen et mi taşısak, sunta mı taşısak? Ya çok da bir şey fark etmiyor ama ücreti bakımından şunu kullanalım ya. Renault'u merak ettim, bakalım nasılmış. Teslimatı yapar, bölümü bitiririz. Euro Truck'ta konuşulacak çok fazla bir şey yok zaten. Genellikle ben bunu aslında kanalın genel gidişatı hakkında video çekmek için yükledim. Böyle bir tık farlarımızı açalım. Et mi taşıyorduk biz? Aynen. Toplam biri buna. Yarım kontak yapalım. Tamam, bu şekilde kalsın.
Sinyalimizi verelim. Şuradan gidelim. Öyle değil de diğer taraftan döneriz. Şansa bak ya. Yanlış yaptım. Şuradan gidecektim ben. Bu sayede şu soru işaretini de keşfetmiş oluruz. Burada da bunun sesi çok fazla çıkıyor ya. Burada da Volvo galerisi varmış. Pardon, MAN'mış buradaki. Ya bunun iyi tarafı hız göstergesini çok hani büyük sayılarla göstermesi, rahat okunuyor. Göstergeler konusunda Renault biraz daha iyi. Ama ses konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yüze sabitleyelim bakalım. Gideceğimiz yer 238 kilometre. Farlarımızı açalım. Yağmur başladı. Silecekleri de açalım bir tık. Evet, yağmurlu bir yolculuk bizi bekliyor. Oyundaki yağmur efektleri çok güzel. Hatta silecekleri bir kademe daha arttırıp bu şekilde. Hatta 3 kademem var aynen. Ben bir kademe yapacağım. Şu anda çok şiddetli yağmıyor. Şöyle camdan açalım da başlayalım.
Aa, burada radar varmış. Neyse orta şeritten gidelim. Hızımızı biraz daha arttıralım. 120'ye sabitledik. Gerçi ben o 120'yi de biraz arttırırım diye tahmin ediyorum. Burası çok fena sallanıyor ya. Şu anda 53.4 litre falan tüketiyoruz ortalama. Hızımızı arttırdık bayağı. Büyük ihtimalle 140'a ulaşamaz ama ben son sürat gidelim diye 140'a sabitledim. Yakıtımız azalabilir. İleride akaryakıt görürsek yere fulleriz depoyu. Şimdi bu araç yavaş gidiyor. Diğeri de hani çok hızlı değil. O yüzden şöyle yapacağız. Bunu da göstermiş olayım. Gerçek hayatta bunları yapmamalıyız.
Yani yağmur ufak ufak yağıyor. Şu anda ben mesela bu oyunu kayda almasam büyük ihtimalle 80 kilometreye falan giderim. Ama video çok sıkıcı olmasın diye, çok da uzamasın diye son sürat gidiyoruz. Bir de çekicilerin yoldaki davranışlarını merak ediyorum ben. Hepsinde aynı değil ya. Sanki Volvo daha iyi bir. Gerçi Renault'da şu ana kadar virajlarda fena bir performans sergilemedi. 150 yapalım. 140'ı geçtik. Mesela şurada güzel bir viraj var. Şunu alalım farları. 146. Yüksek hızlara ulaşmak tırın kapasitesiyle alakalı. Yani yüksek nasıl desem fazla beygir olunca, yani motoru güçlü olunca daha hızlı çıkıyor. Şu anda bayağı bir araç solladık. Şuradan giriş yapacağız ama bakalım olacak mı? Evet. Çarptık. Güzel. Olacağı buydu zaten. Tırın rengi falan çok güzel ya. Bundan sonra yavaş yavaş gideceğiz. Tırın da zaten hızlı gitmeye pek hali kalmadı. Bayağı bir zorladık. Bazı gerçekçi şeyleri kapattım. Mesela havalı frenler falan.
Burada da birkaç tane soru işareti var ya. Yanlışlıkla enter'a bastım. Sonuçlar ikinci seviye az kaldı ya. Şimdi kaç paramız oldu? Tamam, güzel. Şimdi hemen neyse ya da onu bir sonraki bölüm yaparız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, sormak ya da belirtmek istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmında belirtin lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.